Dur. Sakın bir adım daha atma. Altın ve insanlar. Bu ikisini denemeden asla kabul etmem. Bir yabancının evime elini kolunu sallayarak girmesine izin vermem. Bu evde sadece kadınlar var. Sen karışma, ben hallederim.
Babaanne bir yabancıya öyle kolay kolay güvenmeyecektir. Bu nedenle onun güvenini kazanmamız gerekiyor. Ona o kızın güvenilir ve fakir olduğunu söylemen gerekiyor. Ve de kuzenin olduğunu ekle.
Kendisi kuzenim olur. Çok saf ve masum bir kızdır.
Demek saf ve masum ha? Annem bir gelin istemiyor, hizmetçi istiyor.
Biraz konuşma ve biraz zorlama. Kadın dediğin böyle yola gelir. Gel bakayım.
Onu inandırmak için kadın gibi yürümem gerekiyor. Yoksa babaanne yürüyüşümden erkek olduğumu anlayabilir.
Bekle. Adın ne senin?
Adı...
Bana dilsiz birini mi getirdin? Bir şey mi saklıyorsun yoksa? Sağır mı bu kız? Demirle bakırın arasındaki fark vurunca çıkardığı seslerden anlaşılır. Adın ne senin?
Rupa.
Ne?
Rupa.
Yoldan geçen birinin sözlerini bir anda güvenip onu yanıma alacak değilim. Bir şeyler saklıyorsun. O yüzden gözlerimin içine bakamıyorsun.
Kadınların başlarını eğmesi gerekir. Çocukluğumdan beri bana hep böyle öğrettiler efendim.
Bak o konuda haklısın işte. Kadın dediğin başını eğik tutup terbiyesizlik yapmamalıdır.
Hayır. Anirudh bana bir şey öğretmişti. O da kadınların her zaman başlarını dik tutup karşısındaki kişilerin gözünün içine bakabilmesiydi.
Sessiz olsana Bondita abla.
Bir sorun olursa benim yerime Rimzim'le konuşabilirsin. Peki ev işlerinden anlar mısın?
Evet.
Tabii eğer beni dinlendirmezsen, yani annemi dinlendirmezsen ne işe yararsın ki? Her neyse.
Biraz konuşma ve biraz zorlama. Kadın dediğin böyle yola gelir. Yağı ver. İşte. Bu yağ benim için temizle. İsraf etmeden hem de sabun kullanmadan. Hadi. Bence şimdiye kadar hiç iş yapmamışsındır. Kızlar, rica etsem biriniz buranın israf etmeden nasıl temizlendiğini göstersin. Aferin sana Bondita.
Bunu yapmak hiç niye aklıma gelmedi ki?
Gördün mü Rupa? Doğru düzgün iş yapmak diye buna denir.
Evet.
Kamla, kuzenini aldı evine geri dönsün. Bana sorarsan ev işlerinden hiç anlamaz bu.
Ben...
Su, su.
Aklını mı kaçırdın sen? Neden içeri giriyorsun? Bir şey mi çalacaksın?
Anne, anne. Anne. Tamam. Kadınlarla dolu bir eve böyle girmemem gerektiğinin farkındayım. Ama ben gitmek üzereyken birinin sesini duydum. Ben de birinin rahatsızlandığını düşündüm. İçeri girdiğimde de su istediğini gördüm. Kusura bakmayın babaanne. Çok özür diliyorum.
Babaanne, o kadını yanımıza alsan güzel olmaz mı? Çalışmayı öğrenebilir belki. Ama herkes yardımsever değildir sonuçta. Üstelik onun da işe ihtiyacı var.
Bondita'ya ulaşıp okutma planlarımdan biri daha suya düştü. Ona artık nasıl yardım edebilirim ki?
Dur. Seni yanıma alacağım. Ama 3 gün. Seni sınayacağım.
Elmaslardan ve kadınlardan sizin iyi anladığınızı duymuştum efendim.
Umarım itibarı iyi ve dindarsındır.
Ben Kamla'nın akrabasıyım. O yüzden bunları siz zaten biliyorsunuzdur elbette.
Seni sadece Bondita için yanıma alacağım.
Ben de buraya Bondita'nın iyiliği için geldim zaten.
Daha yerdeki yağı bile silemedin ama verandayı tertemiz yapacaksın, al.
मैं लड़ूंगा तेरे खातिर जहाँ भी चाहे जाए, तेरे दामन पे मगर एक दाग न लगने पाए।
Bondita,
भस्म हो
ayağıma biraz yağ sürsene.
आज न तुझ पे आए, तोड़ दूंगा वो दीवारें तुझे जो कैद करेगी। दर्द तेरा है अब दर्द मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Bir iki gün üzüleceksin elbet ama er ya da geç Anirudh'u unutacaksın. Rupa, ev işi olarak yapabildiğin başka ne var?
Eğer turşuya biraz tuz eklersek, o turşu koca bir yıl dayanır. Hem de hiç bozulmaz.
Turşu yapıyorsunuz değil mi? İsterseniz eğer ona biraz tuz ekleyebilirsiniz. Bu sayede turşu uzun bir süre dayanır. Ve yemeğe renk katmasını isterseniz zerdeçal koyun. Eğer biri yaralanırsa o zaman da kullanın.
Annem zerdeçalın birçok derde deva olduğunu söyler. Yaranın üstüne koydun mu her şeyi sorunsuz bir şekilde iyileştirebilir.
Ve biri eğer soğuktan üşütürse zerdeçallı süt verirseniz iyileşir.
Şunu asla unutayım deme. Tefeciye tefe satmaya sakın çalışma. Bir doktorun evinde olduğunu unutma, olur mu?
Peki, özür dilerim.
Evinde başka kimler kalıyor?
2 oğlum, bir kızım ve de hasta kocam. Ve hepsi bu.
Vay canına, senin iki oğlun mu var? Çok şanslısın o zaman, değil mi?
Haklısınız ama masalarına yemek koyabilmek için benim evden çıkıp biraz para kazanmam gerekiyor. Bize her zaman kadınların asla evden çıkmaması gerektiğini öğrettiler. Bu hiç benlik bir şey değil. Bir de evli bir kadının bütün hayatını mutfakta geçirmesi gerektiğini öğrendim ben. Bana Yani bana böyle öğrettiler.
Çok iyi konuştun. Peki kadınların eğitim görmesi konusundaki düşüncelerin neler? Hadi söyle bakalım.
Babaanne, bana soracak olursanız eğitim gören bir kızın cezalandırılması lazım.
<laughs> Kesinlikle.
Sen hiç okula gittin mi peki?
Hayır.
Hiçbir yerde eğitim gördün mü peki?
Hayır.
O zaman eğitim görmeden niye çok bilmişlik taslıyorsun? Ben eğitim gördüm. Ve eğitimin insana olan faydalarını çok iyi biliyorum.
Yok canım. Eğitim gören insanlar genellikle küstah ve şımarık olurlar. Eğitim gören bir insan da sırf kendinin değil, aynı zamanda bütün ailesinin de hayatını mahveder. Bu kadar. Hepsini. Heh.
Eğitim görünce insanların hayatı mahvolmaz. Tam aksine etrafa güzellik katar.
Lütfen beni affedin. Ama şöyle de bir şey var ki eğer bir kadın haddini aşıp yanlış şeyler yaparsa kötü, çok kötü şeyler olur. Hem de çok kötü. Her şey yerle yeksan olur. Bu yüzden de toplumumuz kadınlara örf ve adetlerle hakim olmaya çalışıyor. Yoldan çıkmasınlar diye. Kadınlar yanlış bir şeyler yapmasın diye. Sizce haksız mıyım babaanne?
Nasıl yani? Kadın olmana rağmen kısıtlanmayı mı istiyorsun?
Evet. Bunda yanlış bir şey yok ki. Kadınların yararına dokunacak bir şeyden bahsediyorum.
Anirudh da bu düşünce yapısını değiştirmek istiyor. Ve bu yüzden de yalnızca benim için değil, bütün kadınlar için savaşıyor.
O yüzden okumak istiyorum. Ve Anirudh'un ilkeleri için hiçbir zaman yılmadan mücadele edeceğim.
Bu.
Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Akılsızlık ettiğin için gözünün önündeki yanan kömürü fark edemedin ve ayağın yandı. Bugün akılsızlığın yüzünden ayağın yandı. Bir daha o kişinin adını anacak olursan, bu sefer ben dilini yakarım. Anladın mı beni?
Özür dilerim Bondita. Bugün senin için hiçbir şey yapamadım. Çaresiz durumdaydım. Babaannenin önünde kendimi ifşa edemezdim. Ama şunu bil ki yakında sana kim olduğumu açıklayacağım ve seni buradan uzaklara götüreceğim.
Gelme, seninle konuşmak istemiyorum.
Dinle.
Hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Gelmesene peşimden. Seni dinlemek istemiyorum işte.
Bondita, ben Anirudh'um.
Neden korktun?
Elinizde silah vardı ondan.
Evin dört bir tarafında bir sürü akbaba dolaşıyor çünkü. Bu silahı onlar için kullanıyorum.
Kesinlikle haklısınız babaanne. Evin dört tarafında akbabalar dolaşıyor. Bayan Bondita da dışarı çıkmıştı. Ben de ne olur ne olmaz diye onun peşinden gitmeye karar verdim ki başına bir şey gelmesin. Sonra üzülürsünüz.
Babaanne, başımın çaresine bakabilirim. Rupa'ya peşimden gelmemesini söyle, lütfen gelmesin.
<laughs>
Anlaşılan Bondita silah sesi yüzünden benim gerçek sesimi duymamış. Bir şeyler yapmalıyım.
Bir tomar para ve genç bir kız. Bu ikisi yalnız kalmamalı. Bana sorarsan Rupa haklı. Tek başına gezmemelisin. Hadi içeri.
Babaannenin gözü sürekli Bondita'nın üzerinde. Hal böyleyken onunla konuşmam çok zor. Başka bir şey düşünsem iyi olur.
İçeri.
Tamam babaanne.
Al Rupa, hepsini yıkayacaksın.
Daha önce hiç giysi yıkamamıştım ki. Bu giysileri yıkamak için hangi sabunu kullanacağımı nereden bileceğim ben?
Giysi dediğimiz şey böyle bön bön bakarak yıkanmaz. Yıkaman gerek. Hadi iş başına.
Aa, Bayan Rimzim.
Ne? Ne dedin sen? Bir daha de bakayım.
Bayan Rimzim, bir şey soracağım. Bu kadar giysiyi yıkamak için acaba hangi sabunu kullanmam gerekiyor acaba? Acaba şuradakini mi? Yoksa şurada duranı mı? Hangisini?
Bana bayan dedin ama yine soru sordun. Ben söylemem. Git de Bondita'ya sor. Benim bir sürü işim var. Ben gidiyorum.
Ama en azından hangisi?
Bondita'ya aslında kim olduğumu söylemek için fırsat bu fırsat.
Ha, Bayan Bondita.
Tapur, lütfen söyle ona. Kendisiyle konuşmak istemiyorum.
Bondita ablanın konuşmadığı biriyle ben de konuşmayacağım. Ha?
Bir şekilde Bondita'ya aslında Rupa değil de Anirudh olduğumu söylemem gerekiyor. Yoksa bütün planımı suya düşürebilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.